kırk beş ne lan? kırk beş misin gerçekten?
Ya işte biz narin kızlarız. O yüzden.
Çubuk kraker gibisin kızım. Senin tutulmazsın da sen. Biraz kilo al ya.
Yo oluyor.
Bebeği biraz.
Yo oluyor. Yo oluyor gayet.
Ne oluyor? <laughs> Lütfen.
Gayet oluyor.
Olur tabii de bunları nasıl konuş? He, oluyor tabii. Olur da. kırk beş kilo çok. Arkadaşlar bu arada camı kapatabilir misiniz arkadaki? Ee, TikTok uyardı da.
Çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Kapatır, kapatırım da.
Çok çok sıcak.
Ama uyardı TikTok, camınız açık kalırsa ban yersiniz diye.
<laughs>
Gerçekten.
Neden?
Eldiven aldım. Ya burada şey e, bazı yayınlar çok camlı cam götlü.
Ya git. Tamam dur hadi. Tamam.
Çok camlı götlü yayın oluyor. E, o yüzden uyarıyor TikTok.
Ne?
Vallahi şimdi aşağı yazdılar. Of. Kızlar İstanbul'a geldiniz mi hiç?
Evet.
Ne zaman?
Ben bir üç dört ay önce geldim.
Evet. Ne sebeple acaba? Gezmek amaçlı mı? Dilinizde bir tik mi var?
Yok. <laughs>
Yok, merak edip soruyorum. Ne amaçla geldiniz?
Şey benim erkek arkadaşım orada yaşıyordu da ben onun yanına gelmiştim.
Ha, şu an yaşamıyorum, öyle bir şey yok. Öldürüldü herhalde.
Yok şu an öldü.
Şu an yok.
Öldü.
Ha, tamam.
Öldü.
Öldü.
Artık öyle biri yok.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Peki size o zaman ben İstanbul'a davet etsem. Hep beraber. Ne oldu? Gerçekten. Hep beraber video çeksek, yayın yapsak çok güzel olmaz mı?
Olur. Öyküyü de alırız geliriz.
Zaten Öyküyü de alıp geliriz.
Kime?
Öyküyü de alır geliriz.
O artık çok ekstra olur. Onu kaldıramam artık.
<laughs>
O çok fazla.
Yok ben Öyküyü de alıp geleceğim İstanbul'a.
Özellikle Öyküyle de mi arkadaşsınız?
Evet.
Öykü plaketi var biliyorsunuz. Tarlasını süremediğim tek kişi. Onun plaketi var. Tebrik ediyoruz Öykü'yü. Bu kadar usulca.
Aynı yerde oturuyoruz zaten. Hemen arka tarafımızda falan.
Komşu musunuz?
Evet.
Oo, çok güzel. Tamam. O zaman arkadaşlar Öykü, Simge ve neydi adın?
Simay.
Oğlum Simay. Tamam. Simay, Simge ve Öykü arkadaşlar. Çok güzel bir üçlü. Hepsinin adını kalp olarak yazın. Bence bir araya gelelim. Okuyor musunuz şu an? Ne yapıyorsunuz?
Ben, ben mezun olacağım üniversite.
Neydi?
Ben okuyorum.
Hangi bölüm?
Ağız ve diş sağlığı.
Bak. <laughs>
<laughs>
İşte bu en sevdiğim bölüm. En sevdiğim bölüm. Dişçi olacaksın yani.
Evet.
İnşallah.
Çok güzel, çok güzel. Kendi şeyini mi açacaksın peki? Kendi muayenehaneni mi açacaksın yoksa?
Öyle istiyorum.
Anladım. Çok dişlerin de çok iyi belli.
Denersen.
Dişlerin de çok iyi. Arkadaşlar şu apsiyi geçelim. Üçe gideyim de biraz hava atayım kızlara. Hız görevi bak.
Ben soru sarı olacağım cumartesi.
Lütfen.
Sen ne olursan ol, istersen üçe vur yine fark etmez.
Artık ben. <laughs>
İyi sarı olma bak, bu güzel şu an.
Hayır sarı olacağım ya. Yeter.
Cezalı yapıyoruz bak, cezalı. Ben kazanırsam ceza yaptırırım size.
Ne, ne cezası?
Camınızı kapattırırım.
Camınızı kapatın.
Tamam, camı
Tamam ben
Tamam ciddi soruyorum.
kapatacağım.
kapatırım.
Camı kapattırırım ama önce sana kapattırırım. Sonra geri açtırıp ona tekrar kapattırırım.
Oh.
Ona göre söylüyorum baştan cezalı.
Oha. O kapat. O kapatacak işte camı.
Söylüyorum buyurun arkadaşlar. Ben de kendi camımı göstereceğim. Kimin camı daha kıymetliyse.
Hayır, o kapatacak camı. Ya camı o kapatacak işte.
Tamam ona göre kaybetmeyin evet. Bütün camınızı ortaya koyun. Herkes camını ortaya koysun evet. Arkadaşlar! Arkadaşlar üç katı lan! Eski günlerdeki gibi iyi kötü çirkinlik. Hadi herkes camını ortaya koysun camını. Abi kazanalım da ona karar veririz. Üç katı! Eldiven, eldiven, eldiven! Eldiven!
Singing, we will, we will rock you.
Beyler!
We will, we will rock you.
Beyler! Kimse! Kimsesiz! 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 İşte! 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 Kimsesiz camı aralıyor. Kimsesiz yaz kalp koy. Gülşah Umut Sezer. Çakır kimsesiz.
Sing it out. We will, we will rock you.
Geldim geldim. Rüya Özdemir geldim. Arşayı aşağıya indirelim aşağıya. Kimsesiz. Abi devam devam. Tamam arkadaşlar beraber karar vereceğiz. Dur oğlum dur. Dur oğlum. Oh. Susun susun ekstra ceza artı bu olur.
We get that bass thumping, people jumping all over the world.
Evet.
We got them speakers pumping. Let me trumpet for the woman with curves. Got that Freak, flow, freak, show.
Ee, Simay'cığım istiyorsan dans cezası da olabilir cam yerine.
Olur. Olur.
Tamam, çok iyi. Bizim için daha iyi.
Tamam.
Ben P K'yı da başlatıyorum, öbür P K'yı.
Benim için daha kolay.
Bak öbür P K'yı da başlatıyorum. O zaman müziği, bu müzik iyi mi?
Bekle, ben bir su içip geliyorum.
Bu müziği beğendin mi?
Tam fark etmez ya, hepsini de yapabilirim.
Tamam, sen sana bırakıyorum. Kim ne içmeye gidiyor?
O su içmeye gidiyor.
Ben su, su alıp geliyorum.
Tamam, yavaş yavaş git ama.
Kalk git.
Tamam.
<laughs>
Evet. Cezanızı yapın Simge Hanım, buyurun.
Simge değil benim ismim. Benim ismim Simge değil.
Ne?
Benim ismim Simge değil, Simay. İlk önce doğru söyledim.
Simay sana dedim. Hayır. Simge Hanım suyunuzu içine onu suya gönderdim.
Tamam, bu müzik güzel değil. Twerk şarkısı aç bana.
Ne diyorsun? Senin camını yerim. Şey mi?
<laughs>
Melek Azat'ın vardı. Bir gün, bir gün, bir gün, bir gün. Neydi lan onun adı? Bir gün, bir gün, bir gün, bir gün, bir gün, bir gün. Onun adı neydi? Onun adını yazın.
Ablam söylesin. Ben bilmiyorum. Ablam söylesin.
Ee, onun adı neydi? Bari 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 yari yari. Onu onu Melek Azat şiveli söylediği için anlayamıyordum.
Neydi onun ismi? Hatırlamıyorum. Ben de bilmiyorum.
Onu şiveli söylüyordu ya. Vari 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 vari. <laughs>
Anladım, evet o şarkı güzel ama ismini bilmiyorum.
Ha bu. Evet. Buyurun, buyurun.
Tamam.
Yaddy, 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 yaddy. Body crazy.